Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Şehrimizin ve ülkemizin en sıcak haberlerinden derlediğimiz ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Makbule Akpınar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, biz coğrafyamızda çatışma, kan ve gözyaşı görmek istemiyoruz dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail ile ticaretin durdurulmasına ilişkin bizim burada tek bir gayemiz vardır. O da Batı'nın koşulsuz askeri ve diplomatik desteğiyle kontrolden çıkan Netanyahu yönetimini ateşkese zorlamaktır dedi. Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu'nu kabul eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, MÜSİAD'ın 1990'dan bu yana Türkiye ekonomisi ve demokrasisine yeri doldurulamaz katkılar sağladığını dile getirdi.
Afetzedelerimizin sıkıntılarının giderilmesi ve deprem bölgesinin yeniden ihyası noktasında sergilediği dayanışmayı takdirle karşılıyorum. Bu felakette sadece 53 binden fazla insanımızı kaybetmekle kalmadık. Aynı zamanda ekonomide toplam tutarı 104 milyar doları aşan devasa bir faturayla da karşılaştık. 680 bin konut, 170 bini iş yeri olmak üzere toplam 850 bin bağımsız bölüm ağır hasar alarak kullanılamaz hale geldi. Böyle bir yükün altından kalkmanın kolay olmadığını ve olmayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. MÜSİAD gibi ülkesine ve milletine karşı sorumluluk duygusuyla hareket eden kuruluşlarımızın da desteğiyle yaralarımızı süratle sarıyoruz. Yine sizlerin şahsında MÜSİAD ailesini 7 Ekim'den beri İsrail'in soykırım uyguladığı Gazze halkına yaptığı yardımlar dolayısıyla hasreten tebrik ediyorum. Türkiye, Gazze'ye gönderdiği toplam 50 bin tona yaklaşan insani yardım malzemesiyle dünyada ilk sıradadır. İsrail'i ateşkese ve geçişine izin verdiği insani yardım miktarını artırmaya zorlamak amacıyla ticari olarak biliyorsunuz bazı tedbirler aldık. İlk etapta 54 ürün grubuna ihracat kısıtlaması getirdik. Dünden itibaren de tüm ürünleri kapsayacak şekilde İsrail'le ihracat ve ithalat işlemlerini durdurduk.
Attığımız bu adımın ortaya çıkaracağı sonuçları iş dünyamızla eşgüdüm ve istişare içinde yöneteceğiz. Şunun bilinmesini isterim. Biz bölgemizdeki hiçbir ülkeyle düşmanlık ve kavga peşinde değiliz. Her fırsatta ifade ettiğim gibi biz coğrafyamızda çatışma, kan ve gözyaşı görmek istemiyoruz. Tüm inançlar olarak hep birlikte barış, refah ve istikrar içinde yaşamak istiyoruz. Aldığımız bu kararla Batı'nın bizim üzerimize nasıl saldıracağını çok iyi biliyoruz. Ama ben şu anda MÜSİAD şahsında tüm Türk iş adamlarına şunu söylüyorum. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz ve bileceğiz ki önümüzdeki yol mazlumların yanında yer alma yoludur. Dolayısıyla da bizim sözümüz nedir? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Biz de burada mazlumların yanında yer almak suretiyle 40 bini aşan çocuk, kadın, yaşlı öldürülmüş insanların ahını hiçbir güç Allah'tan başka kaldıramaz. Onun için de zaman zaman bana da geliyor. Bu bazı sıkıntılara neden olabilir diyorlar bana. Ben de diyorum ki biz bütün sıkıntıları giderecek tek gücün Allah olduğuna inanıyoruz. Ve biz doğru olanı yaptığımızın şu anda farkındayız. Eğer biz bugün bu insanların yanında yer almazsak, yarın benzer şeyler bizim başımıza geldiği zaman bizim yanımızda kim yer alacak? Onun için bizim burada tek bir gayemiz vardır. O da Batı'nın koşulsuz askeri ve diplomatik desteğiyle kontrolden çıkan Netanyahu yönetimini ateşkese zorlamaktır. Ateşkes ilan edildiği, Gazze'ye yeterli miktarda insani yardım girişine müsaade edildiği durumda amaç zaten hasıl olacaktır. Türkiye'nin bu hamlesi mevcut tablodan rahatsız olan diğer ülkelere de örnek teşkil edecektir. Değerli kardeşlerim, Deprem ve bölgesel çatışmalar yanında son bir yılda ülkemiz ekonomisini zorlayan üst üste 3 seçim yaşadık. 14-28 Mayıs seçimlerindeki dirayetli tavrıyla milletimiz ülkemizdeki istikrar ve güven ortamının bozulmasına izin vermedi. 31 Mart mahalli idareler seçimlerini de Türkiye demokrasisine yakışır bir olgunlukla tamamladık. Bu seçim sonuçlarının da inşallah hayra tebdil olacağına inanıyoruz. Rekabet dozu yüksek geçen seçim maratonu milletimizi, ekonomimizi ve iş dünyamızı yormuştur. 1 Nisan sabahı itibariyle seçim gündemini tamamen geride bırakmış olduk. Türkiye'nin önünde 4 yıllık hazine değerinde seçimsiz bir süre var. 85 milyon olarak bu dönemi çok iyi değerlendirmemiz, bize hiçbir faydası olmayan lüzumsuz tartışmalarla, gerilim siyasetiyle, popülist dayatmalarla heba etmememiz gerekiyor. 4 yıllık sürede inşallah ekonomideki sıkıntılarımızın çözümü başta olmak üzere asıl gündemimize odaklanabileceğiz. Yol haritamız olan orta vadeli programı ve 12. Kalkınma Planı'nı geçen sene biliyorsunuz kamuoyuyla paylaşmıştık. Üretim, istihdam, ihracat, kaliteli ve sürdürülebilir büyüme hedefimize sıkı sıkıya bağlıyız. Günü kurtarmanın değil, emanetini taşıdığımız 85 milyon vatandaşımızın istikbalini sağlam temeller üzerinde yükseltmenin gayreti içindeyiz. Yol haritamızdan taviz vermeden önceliğimiz olan enflasyonu düşürmeye yönelik kararlı adımlar atıyoruz. Bugün açıklanan Nisan ayı enflasyon ve dış ticaret verileri orta vadeli program beklentilerimizle uyumludur. İhracattaki artışın ve cari açıktaki iyileşmenin devam ettiğini görüyoruz. Enflasyonda da yılın ikinci yarısından itibaren inşallah daha umut verici rakamları göreceğiz. Hayat pahalılığı meselesini popülist politikalarla sorunu bir süre daha ötelemek yerine enflasyonu düşürüp kalıcı refah artışı sağlayarak çözüme kavuşturacağız. Bu konudaki samimiyetimizi ve güçlü irademizi geride bıraktığımız seçim döneminde açıkça ortaya koyduk.
Bizler her zorlukla beraber muhakkak bir kolaylık olduğuna inanan insanlarız. Rabbimizin bu ilahi müjdesine gerek siyasi, gerek şahsi, gerek millet olarak tarihimizde defalarca şahitlik ettik. Salgından savaşlara, depremden bölgemizdeki krizlere kadar pek çok olumsuzluğun üst üste geldiği bu sancılı dönemi de inşallah atlatacağız. Türkiye'nin ekonomide, istihdamda, dış ticarette, güvenlikte ve diğer tüm alanlarda bu süreçten güçlenerek çıkacağından asla şüphe duymuyoruz. 34 yıldır beraber yol yürüdüğümüz MÜSİAD'ın ekonomi programımızı sahiplenerek bizlere destek vermeyi sürdürmesini bekliyorum. Sizlerden milletimizin kızıl elması olan Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun inşasına tüm imkanlarınıza katkı sağlamanızı istiyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle ziyaretiniz için tekrar teşekkür ediyor. Ticaretinizde, işinizde, çalışmalarınızda her birinize Mevla'dan başarılar diliyorum. Sayın MÜSİAD Başkanımıza bu güzel buluşmaya vesile olduğu için en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin şahsında tüm MÜSİAD üyelerine buradan selam, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Aksaray Belediyesi yaz döneminde çocukların yeteneklerini geliştirmesi için Yaz Spor Okulları programını düzenliyor.
Aksaray Belediyesi yaz döneminde çocukların yeteneklerini geliştirmeleri için yaz okulları programları düzenliyor. Program 8-13 yaş arasındaki çocukları hedefliyor ve kayıtlar Aksaray Belediyesi'ne ait tesislerden yapılıyor.
AK Parti Aksaray İl Başkanı Hüseyin Altınsoy, çiftçilere 7.289.000 lira tarımsal destek ödemesinin yapıldığını açıkladı.
AK Parti Aksaray İl Başkanı Hamza Aktürk, çiftçilere 7 milyon 289 bin lira tarımsal destek ödemesinin yapıldığını açıkladı. Ödemelerin çeşitli kalemlerden oluştuğu belirtildi.
Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer öncülüğünde Aksaray Belediyesi'nin hazırlayıp hizmete sunduğu Macera Parkı yeni sezonda misafirlerini bekliyor.
Bugün Aksaray Belediyesi'nin hazırlayıp hizmete sunduğu Macera Parkı'ndayız. Macera Parkı'nda sizler için bilgiler aldık.
Burada iki şartımız vardır. İki ayak bir kol. İki ayak bir kol. İki kol bir ayak. Çıkışta. Bu şekilde. Yukarı aşağı, aşağı yukarı. Ben Süleyman Sevinç. Bu Macera Park'ın sorumlusuyum. Burada şu anda açılmak için arkadaşlarını şey etmek için burada şey yapacağım. Görevlisi olarak şey yapıyorum, görev yapıyorum. Tabii Macera Park'ta dev salıncağımız var. 12 metrelik diye adlandırdığımız. Bu çapraz 12 metre geriye çekiyoruz. Anlık bir düşüşümüz var. Burada 24'lü parkur dediğimiz ip oyunu var. Alt taraf çocuklara, üst taraf yetişkinlere ait. Onun üstünde zipline'ımızın iniş parkuru var. Burada yine aynı şekilde fileli çocukların kullandığı 10'ar kişilik alıyoruz. Yetişkinleri 5'er kişi alıyoruz. Fileli parkur geçiyor. Arka tarafta da salto, trampolin dediğimiz 20 kilodan başlayıp 100 kiloya kadar aldığımız bir oyun grubumuz var. Bu sağ tarafta Survivor parkuru dediğimiz 2 yaştan başlıyor. 8-10 yaşa kadar parkurlarımız var. Zipline'larımızın iki çeşit zipline'ımız var. Birisi 12 santimlik, birisi 16 santimlik adlandırdığımız tel halatın, çelik halatın alakalı bir şey o. Yani ondan yola gidiyoruz. İki tane zipline'ımız da öyle. Öbür inişimizin, zipline'ımızın inişinin teki de şeyde, Piramit Kafe'nin oradaki yerde. Öyle geçen sene 3 ay, 3,5 ay görev yaptığımızda 22 bin kişiyi ağırladık yani geçen seneki şeyde. Bu sene de daha çok şey olarak bekliyoruz. Çünkü geçen seneki şeyimiz biraz kısaydı ilk açıldığından dolayı. Gençler daha fazla. Çünkü ağırlık gençlerimize çok şey yapıyor. Zipline olsun, power fan olsun, tırmanma duvarı olsun, kader atlayışı olsun, dev salıncak olsun. Bunlar daha çok şey yapıyor. Çocuklarımız için de kısıtlı yerler var sadece. Evet, ücretlidir. Zipline'ımız, ondan sonra dev zipline'ımız geçen sene 50 liraydı, 30 liraydı dev salıncak, atlayışlar 25 liraydı, çocuklar da 20'şer liraydı. Şu ana kadar bizim bu İç Anadolu bölgesinde zipline adlandırdığımız parkur İç Anadolu bölgesinde bildiğim kadarıyla yok. Ve gelenlerden, dışarıdan gelen oldu, ilçelerden olsun, yoldan geçerken uğrayanlar olsun. Yani en büyük şeyimiz zipline. Yani talepte şey yok ama tabii şey olarak alanımız daha geniş olaydı şey olabilirdi, ekleme olabilirdi. Bunlar ağır bakımlar yıllık oluyor. Bir de biz kendimizin yaptığımız haftalık bakımlarımız var. Haftalık bakımlarımız bu gördüğünüz parkurlarda 12, 10, 24'lü ipli parkurlarda gezilen yerlerin cıvatalarını gevşemiş mi? Yürüyen şeylerde bir sıkıntı var mı? Onları kendimiz yapıyoruz. Ama yıllık bakılan bakımlarda Yüklenici firma geliyor, bakımlarını yapıyor. Ondan sonra Eurokalp diye bir firma var. O da tekrar gelip kontrol edip bize şeyle beraber, raporla beraber açmamızı şey diyor. Güvenlik olarak kullandığımız full body kemerimiz var. Müşterilerimize ilk başta bunu giydiriyoruz. Bu en büyük şeyimiz. Bu direkt bütün %70 parkurlarda kullanıyoruz bunu. Bu ederlet. Bu ederletimizi 24 ipli parkurlarda ve çocuk zipline'larında kullanıyoruz bunu. Bunların hiçbir şeyi yok. Bu mesela çift bir şeyle dediğimiz birisini açtığın zaman, taktığın zaman çelik halada öbürü açılmaz. Yani çocuk birisi giderken birisini açtı. Bunu açma imkanı yok. Bunu öbürünü takmadığı sürece bu hayatta açılmaz. Ancak kesecek veya koparacak. Kaskımız var. Bu da mecburi giyişimiz. Dev salıncakta full body kemerimizden yine aynı şekilde bağlayarak çifti bağlıyoruz daha sağlam olsun diye. Böyle bir önlemlerimiz var. 16'lık tel dediğimiz zipline'ımızın kızağıdır. Bu daha büyük olduğundan dolayı aynı şekilde full body kemerimize geçirerek güvenliğimizi öyle sağlıyoruz biz. Zipline'ımızda 100 kilonun üstünü almıyoruz, 50 kilonun altını almıyoruz. Zipline'ımızda 18 yaş altını almıyoruz. Dev salıncakta aynı şekilde 16 yaş altını almıyoruz. Ebeveynden binme şartıyla alt taraftaki dediğim oraya 12 yaş üstünü alıyoruz. Yukarıda da yetişkinleri alıyoruz. Fileli parkurumuzda orada 2 yaş, 3 yaş üstünü 6 yaşına kadar 8-10 yaşı ve gençler de binebiliyor. Trampolinde aynı şekilde 20 kilonun altını almıyoruz. Çocuk zipline'ında 30 kilo altını, 30 kilo, 60 kilo alt, yani üstünü almıyoruz. Öbürleri oluyor zaten. Herkesin gelip heyecan burada yaşamasını isterim.
Ortadan tut galiba, ortadan tut, ortadan. Şu kenardan tut, kenardan.
Aksaray Fırıncılar Odası Başkanı Halis Altınsoy, fırıncılar arasındaki rekabetten dert yandı. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu ve Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'den yardım istedi. Bugün Aksaray Fırıncılar Oda Başkanı Halis Altınsoy'un yanındayız. Ekmeğe gelen rekabet hakkında konuşmaya geldik. Başkanım, her yerde ekmek fiyatları farklı. Burada 5 lira, bazı şehirlerde 10 lira, halk ekmekleri 4 lira. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim Aksaray'da şu anda 50'ye yakın fırıncımız var.
Bu fırıncıların hepsinin üzerine atom bombası düşmüş durumda. Çünkü bir torba un 750 lira oldu. Biz aşağı yukarı tam 3 aydır rekabet durumundayız. Ekmeğimiz biz zam aldığımızda un 620-630 liraydı. Şu anda 750 lira. Taban fiyatsız 750 lira. Bu ayın 15'inde Adana buğdayı çıkmadan önce devlet bir de taban fiyatı verir. Ona bir zam daha gelir. Onun için biz rekabet durumunda çalışıyoruz. Yani şu anda fırıncılar, Aksaray'da ne kadar fırıncı varsa hepsi zor durumda. Unu alamayacak durumda. Rekabetin sebebi nasıl oldu, ne diye sorarsanız, rekabet 4 tane şokun yüzünden oldu. Bu Aksaray'daki aşağı yukarı 200'e yakın alışveriş merkezleri var. BİM'lere 2-3 fırın veriyor. 101'e 3-4 fırın veriyor. Şoka belirli bir fırın veriyor. Şoka veren fırıncımız gitti, başka bir fırıncının 4 şokunu aldı. 4 şokun yüzüne Aksaray'da bu rekabet meydana geldi. Bu rekabette aşağı yukarı 3 aydır sürüyor. Fakat bu rekabet çekilmez bir duruma geldi. Ben buradan hem belediye başkanıma hem sayın valime, birlik başkanıma çağrı yapıyorum. Bize bir an önce bu rekabetten kurtulmamız lazım. Çünkü yani hiçbir fırıncının çalışacak bir durumu gelmedi. Yani fırıncılar zarar ederse, fırıncı iflas ederse kimin şeyine? Yalnız yani bu acımasız bir rekabet, bu rekabet çekilecek bir durum kalmadı. Çevre Ankara 10 lira oldu. Nevşehir 7,5 lira. Fakat Nevşehir'de müracaat etti. Onlar da şey alıyor. Çevremizde bizim una koyduğumuz sadece ekmeğe, şu ekmeğe koyduğumuz un 4 lira. 4 liralık un koyuyoruz. Bu ekmeğin içine 4 liralık un gidiyor. Biz ekmeği 3,5 liradan satıyoruz. 3,5 liradan veriyoruz. Belediye ekmeği 3,5 liradan veriyoruz. 4 liradan arıyoruz. Normal ekmeğe de bakkallara 5 liradan veriyoruz. 4 liradan alıyoruz. Bir de bakkallara giderken mavin var, şoför var, arabanın yakıtı var. Yani bu şey hepsi göründüğü gibi olmuyor. O ekmek de aşağı yukarı 3-3,5 liraya geliyor. Biz sadece un parasını, işçiliği olsun, mayası olsun, şey olsun, bu olsun hariç, onun haricinde bu ekmeğe koyduğumuz 4 liralık un parası bize gelmiyor. Onun için fırıncılar şu anda çok zor durumda. Bizim yapacağımız, fırıncılar da aşırı derecede rahatsız. Ben şey yapıyorum, ol görüp bir fırıncıyı bir şey yapamadık. Anlaştırma şekline getiremedik. Onun için ben Sayın Valim'den, belediye başkanımdan, birlik başkanımdan yardım istiyorum. Bir an önce şu rekabeti kaldıralım. Fırıncılarda zaten taban fiyat da verilecek. O zaman daha çekilmez hale gelecek. Onun için Biz zam alma dursun, biz elimizde ekmeği normal satamadık. Onun için çok zor durumda. Hepimiz zor durumdayız. Çalışacak bir halimiz kalmadı. Biz zam isteme dursun, ekmeğe 7 lira olalı, ekmek 7 lira oldu. 7 lira olduğu günden bir güne bir gün biz doğru dürüst satamadık 7 liraya ekmeği. Yani o zam için daha bir şey söyleyemem. Çünkü şu anda rekabet çalışıyoruz. Tabii elbette gelecek çünkü her şeye zam geldi. Un bir torba un, yani taban fiyatı oldu, açıklandığı günü un 800 lira 900 lira arası olur bir torba un. Şu anda 780 lira, 720 lira, 730 lira un. Biz zam aldığımızda 620 bin liraydı. Her şeye zam geldi de sadece unu söylüyorum. Çünkü bizim şeyimiz un. Ana maddemiz un olduğu için unu söylüyorum. Yani biz fırıncılar olarak çok, fırıncı esnaf olarak çok zor durumdayız. Yani çoğu kapattı, 2-3 tanesi kapattı. Biz rekabet alıncaya, yani düzelinceye kadar çalışacak bir halimiz kalmadı. O kapatanın da çoluğu çocuğu var. Onun da bir iş yeri vardı. Yazık yani, günah. Simitçiler de Aksaray'da, yani bir Aksaray'da değil, Türkiye çapında aşırı derecede rahatsızlık var. Çünkü buraya bize de söylüyorlar. Yani bir simidi ben 15 liraya alıyorum, 20 liraya alıyorum diye. Bu devletimiz simidi de aynı ekmek gibi komisyon kurarak, gerçi daha gerçekleşmedi de, fakat herhalde %90 halloldu. Bundan sonra herkes kafasına göre zam koymayacak. Aynı ekmek fiyat, ekmek biz zam alırken komisyon kuruluyor. İşte ticaret odası, fırıncılar odası, tarım il müdürlüğü, zabıta müdürü, ticaret müdürü bir komisyon kuruyor. Ekmeğe zam veriyorduk. Bundan sonra simit de öyle olacak. Yani Aksaray'da simidi bundan sonra komisyon kuracak. İnşallah en kısa zamanda bu simit şeyinden de kurtuluruz. Bize de aşırı derecede şikayet geliyor. Simit pahalı, işte şöyle böyle diye. Fakat biz şey yapamıyorduk. Onu da devletimiz el attı. Bundan sonra simitçiler kafasına göre zam koyamayacak. Simidin zamını komisyon, devletin belirlediği bu daha önceki size bahsettiğim komisyon verecek. Simit, poğaça her neyse ona göre satılacak. Yani şu anda aşağı yukarı 4 ay, 3 ay geçti. 3 aydır hiçbir Allah'ın kulu bizi ne çağırdı? Ya bu ekmek neden böyle satıyor? İş bu insanlara yazıktır diye hiç kimse de sormadı. Şu rekabet bir an önce bitsin. 50'ye yakın fırıncımız var. Un alamayacak durumdaki olan fırıncılarımız var. Bir an önce rekabetten kurtulursak bizim için en büyük nimet bu.
Binicilik eğitmeni İlayda Çetin'den at biniciliği hakkında bilgiler aldık.
Bugün Kılıç Aslan Parkı'ndayız. At çiftliğinde binicilik hakkında sizler için bilgiler aldık. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Adım İlayda, soyadım Çetin. Aksaray Üniversitesi'nde BESYO bölümünde spor yöneticiliği okuyorum. 2 senedir bu işi yapıyorum, antrenörlük yapıyorum. Biniciliğe okulda bir öğretmenim tavsiyesiyle başladım. Hayvanlardan normalde aşırı çok korkan birisiydim ama atlara yaklaştıkça insanlardan daha çok bize destek verdiğini gördük ve burada 2 senedir devam ediyorum. Tabii ki şöyle binicilik eğitimleri veriyoruz. Binicilik <clears throat> eğitimlerine 8 yaştan başlıyoruz. 8 yaş ve üzerisi. İlk başlarda adeta dediğimiz atı yürüterek başlatıyoruz. Daha sonrasında longe dersleriyle başlıyoruz. Süratli devam ediyoruz. Bizim derslerimiz yarım saat 45 dakika arası sürüyor. Yarım saat 45 dakika içerisinde iç bacak kaslarımız tamamen çalışıyor. Çocuklar için de zaten en uygun başlangıç seviyemiz 8 yaş oluyor bizde. Ya şöyle aslında rekabet yok. Biz diğer at çiftlikleriyle de görüşüp ki onlar bize öğrenci gönderiyor. Biz onlara öğrenci gönderiyoruz. Kendimiz gidip diğer at çiftliklerinde at biniyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Rekabet yok aslında. Çok fazla yoğunluğumuz başladığı için şu an Aksaray'da il olarak tekiz biz. İlçelerinde var ama bizim burası il olduğu için tam merkezde şu an aşırı fazla kontenjanımız doldu. Ya şöyle genelde zaten çocuklarda oluyor bizde. Çocuklarda daha fazla istek oluyor. Kontenjanımız dolu, dolu olduğu için maalesef alamıyoruz. Çocukların gelişimi için aileler daha fazla öneriyor. Bu şekilde psikologlar falan da öneriyor bize. Şöyle kendimden örnek vereyim. Normalde asla hayvanlara yaklaşan, hayvanları seven birisi değildim. Kendim şu an atın bir yerine bir şey olduğu zaman oturup hüngür hüngür ağlayan birisiyim. <laughs> Atlara ilk başta yaklaşımında direkt ata bindirmiyoruz zaten. Önce onlarla konuşturuyoruz. Daha sonrasında ata tımar yaptırıyoruz. Onları sevdiriyoruz. İşte saçını taramak olsun, onlarla konuşmak olsun. Bu şekilde devam ediyoruz biz. Direkt ilk başta ata bindirmiyoruz zaten. Onların ahırına giriyorlar, onlarla konuşuyorlar. Zaten orada bir bağ oluşuyor. Bu şekilde devam ediyor. Şöyle bizimki genelde bir ay oluyor. Bir ay içerisinde aşağıda tek başına korkusunu yenip tek başına binebiliyorlar. Bizim ve onların müsait günlerine göre ders programını ayarlıyoruz. Hafta içi her gün yapıyoruz. Hafta sonları da belirli bir saate kadar ders yapıyoruz. Normalde son dersimiz 7'ye kadar. Bu şekilde ders programını da ayarlıyoruz. Atları çok sevin. Gerçekten atlarla aranızda bir bağ oluşsun. Onlar da zaten sizi sevdikten sonra size asla kötü bir yaklaşım olmuyorlar. Hayvanlarla aranızda bir bağ oluşsun. İnsanlardan daha çok hayvanlarla aranızda bağ oluşmasını tavsiye ediyorum. <laughs>
Aksaray'ın Paşacık Mahallesi'nde alacak verecek meselesi yüzünden çıkan tartışmada bir kardeş diğerini yaraladı.
Aksaray'ın Paşacık Mahallesi'nde alacak verecek meselesi yüzünden çıkan tartışmada bir kardeş abisini bıçakladı. Olay sonrası yaralı kardeş hastaneye kaldırılırken saldırgan kardeş ise gözaltına alındı. Emniyet ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.
Aksaray'da polis ekipleri tarafından uyuşturucu ile yakalanan iki şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Aksaray'da polis ekipleri tarafından servis minibüsünde uyuşturucu ile yakalanan iki şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasyonunda gerçekleşen operasyonda şüpheliler kovalamaca sonucu yakalandı ve üzerlerinde 606 gram metamfetamin ile 40 gram bonzai ele geçirildi.
Nora Televizyon Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.